Protein tozlarından bahsettik. Genel olarak protein tozlarının kullanılabileceğinden ama dikkatli olması gerektiğini söyledim. Ama protein tozunu asla kullanmaması gerekenleri söylemedim. Bu videomuzun konusu kimler protein tozu kullanamaz? İşte protein tozu kullanılmaması gereken beş durum. Birincisi böbrek ve karaciğer yetersizliği. Eğer böbrek ve karaciğer yetersizliğiniz varsa protein tozlarıyla beraber aldığınız amino asitler böbrek ve karaciğere fazla yük bindirebilir ve ürik asit metabolizması, üre metabolizması hızlanabilir. Bu yüzden eğer böbrek ve karaciğerle ilgili bir yetersizlik durumu varsa ya da bazı ilaçlar kullanıyorsanız karaciğeri yorabilecek, aynı zamanda protein tozu kullanmaktan kaçınmalısınız. Çünkü fazla protein böbrekler ve karaciğere yük getirebilir. Gün içerisinde üç gram bölü kilogram, yani seksen kilogramlık bir insan için iki yüz kırk grama kadar protein bir soruna neden olmazken böbrek ve karaciğer yetersizliği varsa gün içerisinde sıfır nokta sekiz gram bölü kilogramın altında kalınmasını öneririz. Biliyorum rakamları tam olarak hesaplamanız için kilonuzla gramı çarpıp sonrasında günlük protein ihtiyacınızı bulmanız lazım. Ama genel olarak şunu bilin. Eğer böbrek karaciğerle ilgili ciddi bir sorunuz varsa protein tozlarından uzak durmalısınız. İkincisi çocuklar. on altı yaş altında biz protein tozu tüketilmesini önermiyoruz. Çünkü gelişme çağındaki bir birey, bir çocuk diyetinden almalıdır. Düzenli bir şekilde gelişime devam edebilmesi için bu proteinleri beslenme yoluyla almalıdır. Protein tozuyla alınması ciddi vitamin, mineral eksikliğine neden olabilir. Eğer protein alınacaksa beslenme yoluyla alınmalı. Hatta eğer bir genç spor yapıyorsa mutlaka bir beslenme ve diyet uzmanından yardım alınmalı. İster çocuk olsun, ister yetişkin olsun, spor yapan bir bireyin beslenmesi özeldir ve işin uzmanından destek alınmalıdır. Genel olarak biz çocukların protein tozu tüketmesini önermiyoruz. Üçüncüsü süte karşı alerjisi olanlar. Sonuçta whey protein dediğimiz peynir altı suyu tozundan elde edilen bir proteinden bahsediyoruz. Hayvansal protein tozlarının en büyük kısmını whey proteinler oluşturuyor. Ve bunlar bir süt ürünü. Süte karşı alerjiniz varsa ve laktoz intoleransınız varsa bunları tüketmemeniz gerekebilir. Lütfen doktorunuza danışınız. Bunu neden söylüyorum? Laktoz intoleransı ile süt alerjisi farklı şeyler. Laktoz intoleransı zaten toplumda ciddi bir şekilde var. Laktoz intoleransı olanlar genellikle protein tozlarını kullanabiliyorlar. Ama inek sütü alerjiniz varsa, süt ve süt ürünlerine karşı bir alerjiniz varsa, kronik enflamatuar bir rahatsızlığınız varsa ve bunlarla tetikleniyorsa protein tozlarından, özellikle hayvansal whey protein tozlarından uzak durmanız gerekebilir. Dördüncüsü alerjik bireyler. Protein tozlarının içerisinde bulunan bazı kimyasallar alerjik reaksiyonları tetikleyebilir ve anafilaksiye bile neden olabilir. Eğer ciddi alerjik bir bünyeniz varsa protein tozu kullanmadan önce lütfen uzmanınıza danışın.
Protein tozu alerjik bünyelerde bazı alerjik reaksiyonları tetikleyebilir. Yapısındaki genellikle proteinler yüzünden değil, ek katkı maddeleri yüzünden. Eğer alerjik bir probleminiz varsa protein tozundan önce doktor görüşü almanızı öneririm. Beşincisi, protein tozları zayıflama için kullanılmaz. Tam tersine protein tozları kilo aldırabilir. Eğer diyet yapmaya çalışıyorsanız ve diyetinizde ciddi protein eksikliği çekiyorsanız, eş zamanlı spor yapmaya çalışıyorsanız, yoğun spor yaparken protein eksikliği çekmek istemediğiniz için protein tozu alabilirsiniz. Ama ben protein tozumu alacağım, onun dışında bir şey yemeyeceğim, protein tozu ile diyet yaparak kilo vereceğim. Çok yanlış. Bunlar bir öğün yerine geçmez. Protein tozları sağlıklı bir beslenmede herhangi bir öğünün yerine geçmemeli. Bu yanlışı çok görüyorum. Kişi spordan çıkıyor, uzun süre aç kalıyor. Sadece spordan sonra tükettiği protein tozuyla idare ediyor. Bu doğru değil. Bizim life, minerallere, vitaminlere, antioksidanlara, birçok ek gıdaya ihtiyacımız var. Sağlıklı bir beslenme bütündür ve Akdeniz diyetinden oluşmalıdır. Bizim karbonhidratlara da ihtiyacımız var. Bizim sağlıklı yağlara, liflere, yeşilliklere de ihtiyacımız var. Protein tozları zayıflama için kullanılmaz. Protein tozları zayıflama diyetinin bir parçası olmamalıdır. Eğer sizde de bu beş durumdan bir tanesi varsa protein tozu tüketmenizi önermiyoruz. Protein tozları öcü değildir ama yeri, zamanı önemlidir. Bu konudaki bilincinizin ve farkındalığınızın yüksek olmasını öneririm. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.